Gülistan Ticaret'teyiz. Kolay gelsin Veysel Bey. Şimdi yılbaşına özel çok güzel hediyelik oyuncaklarımız var. Bunlardan bahsedeceğiz. Çok uygun fiyatlı. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ee, bugünkü oyuncaklarımızdan bahsedelim seyircilerimize.
Evet Özenç Hanım, tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben e, biz sizin de biliyorsunuz birkaç reklam çalışması yaptık.
Hı hı.
E, Denizli halkı e, bize diyor ki yeniliklerden hiç bahsetmiyorsunuz artık. Reklam falan vermiyorsunuz. Bizi e, aydınlatın bu konularda.
Hı hı.
Oyuncak sektöründe ciddi manada çok paralar kazananlar oluyor.
Hı hı.
Bizim tabii bu reklamlardan çok ciddi bir şekilde menfaatlerini sağlayabiliyoruz e, Denizli halkının. Onun için bazı e, ürünlerden bahsedebiliriz size. E, yeni getirdiğimiz kışa özel ürünler var.
Hı hı.
Ve bu e, yılbaşı hediyesi e, de olabilir.
Evet.
E, vatandaşlarımıza böyle bir kolaylık olsun diye bir reklam çalışması da yapalım dedik. Şimdi ben size şöyle bir e, araba çeşitlerimiz var. Bir yeni kış e, farklı bir süper bir araba çeşitleri.
Hı hı.
Onlardan bahsedebilirim. Burada arkadaşlar şey yapsın. Tekrar gene helikopterimiz var. E, e, bu helikopter full fonksiyon.
Hı hı. Oo, <laughs> harika. Evet, şu anda helikopterimizi de görüyorlar.
Şimdi bu helikopterin bir önceki versiyonları e, kumandadan full fonksiyon çalışmıyordu. Bu full fonksiyon çalışabiliyor. Yani diğerlerinde oda içerisinde oynamalarına müsaade etmiyorduk. Sakıncalıydı ama bunu istediği gibi kullanabiliyorlar. Bunda e, çok rahat bir şekilde harika bir helikopter modelimiz. Bunun daha büyük modelleri de var. Tabii ben buradan size e, şuradan gösterebiliriz. Onu arkadaş çekim burada denişik.
Geçelim.
E, onların daha büyük full fonksiyon özellikli olanları da var. E, harika bir e, Apache, Sikorsky modelleri hepsi var. Mevcut bunlar. Oyun çadırımız var gene. E, oyun çadırı özellikle yirmi Y T L. Bunu özellikle söyleyeyim.
Fiyatı çok uygun.
Fiyatı çok uygun. Oyun çadırı gayet güzel. E, çocukların evine böyle misafir olabilir anne baba. Ben çünkü yapıyorum kızıma. Gidiyorum, misafir evimde var. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Gene denişik böyle e, çeşitli e, sallanan atlar var.
Çocukların mutluluğunu görmek hiçbir şey değişmiyor.
Kış oyuncakları bunlar. İşte pedalli yeni e, Vitara modeller geldi. Şöyle akülü bir araba geldi. Gene kış için e, içeride kullanabilecekleri mini e, diye bir araba.
Çok da güzel.
Fiyatı yüz altmış Y T L. E, akülü e, altı volt çalışabiliyor. Gene bu tarafta ben size şöyle e, masaları göstereyim. Masa e, Barbie'li, Spider-Man'li, Sünger Bob hepsi var.
Bunlar çok şirin.
Şöyle bir e, Yonca Evcimik.
Öyle mi?
Yonca Evcimik mikrofonu yaklaştırıyorsunuz, şarkı söylüyor. Böyle bir gitarlarımız var. Ee, çok harika bir gitar çeşitlerimiz. Ben esas şunu e, tanıtmak istiyorum. Bu e, Türkiye haritası, yeni e, eğitim seti. Hangi ilin üzerine basarsanız bütün ilin, bütün coğrafi özelliklerini
Ay, çok güzel.
Yetmiş. İç Anadolu'nun orta kısmı Denizli.
Mesela Denizli'yi.
Trafik No yirmi. Yüz ölçümü on bir bin sekiz yüz altmış sekiz kilometre. Nüfusu dokuz yüz yedi bin üç yüz yirmi beş. Adı kendisi kadar ünlü grup.
Hı hı.
İşte bu e, masalarımız var.
Eğitici, öğretici.
Eğitim seti bu e, haritamız. Bu masaları kırk Y T L olarak da e, söylüyorum. Normalde her yerde altmış Y T L'dir. Çizilmez bir masa. kırk Y T L. Masaları kırk Y T L'ye düşürdük özellikle. Bunları söyleyeyim. E, Denişik gene böyle peluşlarımız geldi.
Peluş oyuncaklarımız var.
E, bu tarafta da görülebilir. Şu peluşlar var. Çok güzel. E, yeni bir peluş modellerimiz. Bu tarafta da var gene peluş modellerimiz.
Bir aracımız daha vardı orada tavanda sürebildiğimiz. O aracımızı da gösterelim son olarak.
Evet.
Yılbaşında bakın şu anda tavana yapıştı aracımız.
Bu e,
Evinizde yer, yer yoksa tavanda oynayabilir çocuklar.
tabii bu araç e, halı üzerinde gidip gitmeme sıkıntısı yok. Her yerde, camda vesaire, tavanda her yerde oynayabilen bir araç. E, bunun fiyatı sürpriz. E, buraya gelenlere bunun fiyatı sürpriz olacak böyle. E, bunu da e, Denizli halkına söyleyelim.
Bunlar muhteşem yılbaşı hediyesi olacak. Yeni yılda çocuklarımızın yüzü Gülistan'da gülecek. Teşekkür ediyoruz. Sürpriz fiyat dedik, buraya gelin.
Evet. Ayrıca bir de e, bütün Denizli halkını bekliyoruz. Alışveriş etsin etmesin her gelen bir müşterimize bir solo test hediyemiz var. Bu da gelince sürpriz olsun.
Tamam, teşekkürler.
Alışveriş edip etmemeleri hiç problem değil.
O zaman Gülistan'ın adresini ve telefonunu verelim.
Tabii e, Santral Garaüstü, Balık Pazarı'nın tam karşısındayız. E, Gülistan Ticaret, telefon numaramız iki yüz kırk iki yirmi dört seksen altı.
iki yüz kırk iki yirmi dört seksen altı sizin için Gülistan Ticaret'teydik ve çok eğlendik.